w w w nokta facebook nokta com Erdoğan T. Lütfen Facebook sayfamızı beğenin.
Tabii ki İzmir hayır.
Neden?
Ya e, söylemeye gerek yok. Eğer bunu an, anlanmıyorsa e, onlar artık e, Aziz Nesin'in dediği gibi koyunlardan.
Tabii ki hayır. Ben Müslüman, Müslüman olduğum için hayır vereceğim.
Neden?
Yani hayır, evet verenler bence Müslüman değildir.
Hakkında aslında evetin nasıl bir kolaylık sağlayacağı ve hayrın bu ülkemiz için nasıl yararlı olacağı konusunda hiçbir bilgimiz yok. Yani çoğu halkımızın da milletimizin de ne bilgisi olduğunu bilmiyorum. Şimdi ben evet desem tek insana ülkeyi teslim edeceğim. E ben geldim başa ileride ya da benim çocuğum geldi ileride başa. E deli çıktı abi.
Fotoğraf.
E ondan sonra demeyecek mi Samsun'u benim halamın oğluna, işte Mersin'i benim dayımın oğluna, seni vali olarak oraya ata- atadım. Orası senin istediğini yap, at koştur. E benim yeğenim modifiye uzmanı çıktı. Oradaki arabalar değişik olacak.
Güzel çıkmış.
Samsun'daki Sofi çıktı. Şeriata uygun bir insan çıktı. Oradaki insanlar Sofi olacak. E bu sefer Sofi olanla modifiye olan arasında diyecek ki bu ülke bizim, biz daha iyiyiz. O diyecek ki bu ülke bizim, biz daha iyiyiz. Ne yapacaklar? Referanduma gidecekler. Samsun bizden ayrılmak için bir referandum yapacak, kabul edecek. Ondan sonra Rusya Samsun'a yaklaşacak, diyecek ki siz bize daha yakınsınız. E o zaman Kırım gibi Rusya, Samsun Rusya'ya bağlanacak. Diğer modifiyeli olan şehir de Avrupa'dan Batı'nın bir ülkelere bağlanacak. Ülkeyi bölmek için en gerekli
Referandum hakkında ben hayır diyorum.
Neden?
Çünkü bu sistemi bozuyor. Sisteme iyi gelmiyor bu adam. Bu adam gitsin.
Bu sistem parlamenter.
Kesinlikle hayır. Biz bu böyle bir sistemi istemiyoruz. Zamlar zaten tavan yaptı. Ya, ya yaşayamıyoruz. Yürüyemiyoruz. Ya yolda bile yürüyemiyoruz. Bir şey konuşamıyoruz. Ben şu an konuşuyorum ya, korkuyorum. Bir şey olacak.
Tutuklarlar seni.
Kesinlikle.
Allah Allah.
Ben hayır diyorum. E, bu Osmanlı Devleti'ni e, kim e, e, kim yıktı diyordu, e, diyordunuz hani. Bu Osmanlı Devleti'ni o adam kırdı. Yıktı.
Kim? Hangi adam?
Tayyip.
Önce yıkılmış.
Ya valla yok.
bin dokuz yüz yirmi dörtte.
Bu, bu yap.
Referandumda oyunuz evet mi olacak, hayır mı?
Hayır.
Neden?
Nedeni bilmiyorum neden ama hayır.
Yani nedenini bilmeden, şimdi sen gittin intihar etmeye, neden intihar ettiğini bilmiyorsun gibi bir şey yani.
Sen söyle arkadaşım.
Gel baba.
Onlar dışında çoğu kanala güvenmiyorum ben.
Hemen sizden alıyorum. Teşekkür ederim.
Tabii ki hayır.
Neden efendim?
Yani A K P olduğu için hayır. Recep Tayyip Erdoğan olduğu için hayır. Yani e, özgür ve cumhuriyetçi olduğumuz için hayır. İzmir olduğu için hayır.
Peki Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı da başka birisi olsaydı o zaman fikriniz değişir miydi?
O zaman belki düşünebilirdim.
Fotoğrafında.
Yani hani o, o derece sabit fikirliyim o konuda.
Oyunuz evet mi olur hayır?
Hayır.
Neden hayır?
Kesinlikle hayır.
Neden?
Kesinlikle.
E, oyum hayır olacak.
Neden?
E, çünkü e, Cumhuriyetle yönetiliyoruz. E, diktatör bir yönetim e, benim ailede büyütülme şeklime de uygun değil. Ben bir İzmir kadını. Ayrıca düğün tarihim on altı Nisan'dı. Bundan düğünümü de değiştirmek zorunda kaldım. Çok mağdur oldum. Ayrıca ve düğün tarihim de o gün evet diyeceğim için on üçüne çektik. Hani evet demeyeyim de hayır diyeyim diye.
Referandum hakkında tabii ki de her zamanki gibi hayır.
Neden?
Öyle.
Neden?
Çünkü öyle olması gerekiyor. Bir sisteme hayır diyoruz.
Tek kesin. Sadece bu mu?
Tabii ki de hani.
<laughs> Tabii ki de hayır.
Neden?
Ee, şimdi bilmiyoruz ama yani bildiğimize göre <laughs> tek millet yani tek adam olmaz.
Hayır.
Neden?
Öyle istiyor canımız <laughs> yani.
Yeterli mi?
Yeterli.
Sizin?
Benim de hayır.
Neden?
İstemiyoruz. Neyi? Evet demiyoruz, hayır diyeceğiz.
Ama neden?
Ee, nedenini <laughs> bilmiyorum.
Nedeni ortada.
Olur mu ya işte bunu bilmen lazım. Neden? Ben sana soruyorum niçin? Hayır.
Yani bizim yaşam...
Bilgilendirmediler onun için.
Bilgilendirmediler zaten de.
Allah Allah.
Bize de bizim yaşam tarzımıza uymayan şeyler var o yüzden.
Bak biliyorsun bir şeyler.
Tabii ki.
Söyleyin ama işte bak bunu paylaşın. O zaman
Biz mi? Hayır kızım.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben hayırım. <laughs> Oldu bitti biz hayırız.
Çok teşekkür ederim.
Oldu kızım, haydi iyi günler.
Ona vereceğime elim kırılsın ama vermem. Hayır, tabii ki hayır. Ama neye hayır dediğimizi de bilmiyorum zaten.
Ona bırakmayacaksınız. Bu on sekiz madde geçti meclisten bu konuyla ilgili, referandumla ilgili. Açıp inceleme şansınız olmadı mı efendim?
Yok, olmadı. Hayat açıklama yapmıyorlar ki.
Oyum tabii ki de hayır olur.
Neden?
Çünkü ekonomi ortada, her şey ortada yani. Ülke savaş halinde. Durumlar çok kötü. O yüzden hayır demen hiçbir mantığı yok yani. O yüzden hayır demen hiçbir mantığı yok yani. O yüzden hayır demen hiçbir mantığı yok yani.
O yüzden hayır demen hiçbir mantığı. O yüzden hayır demen hiçbir mantığı yok yani.
Hayır verirsek ül- ülkenin sonunun daha şeye gideceğini, kötüye gideceğini umuyorum. Onun için hayır diyorum yani. Bir de başında AK Parti olduğu için hayır söylüyoruz. Hayır verirsek ül- ülkenin sonunun daha şeye gideceğini, kötüye gideceğini umuyorum.
Hayır.
Neden hayır?
Öyle de onun için.
Bir nedeni yok mu?
Nedeni yok.
Neden efendim?
Öyle gerekiyor, hayır diyeceğim.
Abi neden?
Ben için öyle geliyor. Ben için öyle geliyor, hayır diyorum.